Aslında hayat yaşadığımız her anda bize belirli şifreler yolluyor. Ama en önemlisi bizim bunu görüp anlamamız lazım. Çoğumuzun yaptığı hata da budur. Görmüyoruz ya da görmezden geliyoruz ama sürekli isyan etmeyi seçiyoruz. Evet, çoğunuz diyeceksiniz ki hayatımızın kitabı zaten yazılmış. Ama elimize kalem alıp istemediğimiz yazıları silebilip üzerinde güzel notlar ekleyebiliriz. Benim hayat felsefem böyle. Ben yaşadığım her olaydan bir ders çıkarırım. Güzel bir yanını görmeye çalışıyorum. Ve inanın görüyorum. Yaşadığım bir olayı size kısaca anlatacağım. O olayda ben çok aydınlanma yaşamıştım ve bunu sizin de bilmenizi, çoğunuzun da bunu fark etmenizi istiyorum. Ben mesleğim gereği insanlar içinde çok olurum. O yüzden otobüs yolculuğu da çok yaparım. Şehirler arası, ülkeler arası. Bir gün otobüsle yolculuk yapıyorum. Ya belirli bir bilet alıyoruz. Belirli bir sıramız, numaramız oluyor. O koltukta oturmuşum. Sağ tarafta. Yol giderken böyle bir duvarlı, taşlı, benim izlediğim taraf taşlı bir yola denk geldi ve ben bayağı uzun bir süre dalmışım, o yolları izlemişim ve gerçekten içimde böyle bir isyan gibi. Dedim bak ya, kaç saattir yol yapıyorum, karşıma çıkan manzaraya bak. İnsanın dedim içi sıkılıyor, sürekli taş, duvar. Bir anda öylesine kafamı diğer tarafa çevirdim. Evet, en önemli beni etkileyen kısım bu. Diğer tarafta deniz manzaralı, yeşillik böyle ağaçlar kenarında, gökyüzü, o kadar güzel bir manzara vardı ki ben o anda anlatamayacağım bir his geçirdim. Düşünsenize, benim sıra numaram bu tarafta diye ben oraya bakmaya kendimi zorunlu kılmışım deminden. Ve oraya sürekli taş duvar gördüğüm için de kafamı sadece çevirip diğer taraflara bakmak yerine içimde söylenmeye başlamışım. O gün anladım ki bizim hayat çizgimiz de böyle. Bazılarımız istemediğimiz, hak etmediğimiz farklı bir yerler, bir durumlar yaşayabiliriz, bir hayat yaşayabiliriz. Esas önemli orada oturup söylenmek, kaderinizin eline kendi şansınızı bırakmak yerine çizginizi, yolunuzu kendiniz değiştirebilirsiniz. O otobüs yolculuğunda yaşadığım olay gibi. Evet, hayatımızda çoğu zaman taşlı, duvarlı, karanlık yerler, yollar çıkabilir. Ama oturup söylenmek yerine bir dönüp diğer taraflara da bakmamızda ne sakıncası var? Yani sonuçta bir şey kaybetmeyiz, değil mi? Sadece yeteri önemli olan o kafamızı diğer yollara çevirmek, bir gözlemlemek. Yani bir kapı kapalıysa bütün kapılar kapanmış değil. Bizim için kapalıdır. O da neden? Çünkü biz hep o kapıya bakıyoruz. Kenarımızdaki diğer kapılara baksak belki de en güzel odaların kapısı bize açılabilir. Sadece biz görmüyoruz. Ve o günden sonra ben hayatımdaki her yaşadığım garip, olumsuz şeylerin iyi tarafına bakmaya çalıştım. Ve inanın sonucu o kadar güzel oluyor ki içimdeki huzuru buldum, içimdeki mutluluğu buldum. Yani küçük bir örnek söyleyeceğim. Bir iş başvurusuna bulundunuz ve sizi kabul etmediler. Oturup üzülmek yerine, isyan etmek yerine, görüyor musun hep böyle oluyor demek yerine başka iş yerleri araştırın. Gidin başka yerlere başvuru yapın. Eninde sonunda o kapılardan birisi açılacak ve inanın en güzel kapı olacaktır. Hayat felsefenizi bu yönde değiştirirseniz İnanın hiç beklemediğiniz kadar güzel hayat kapıları size açılacaktır. Seviyorum sizi.